Bundan sonraki bölümde aslında beslenme de bizim çocuklarımızın en büyük sorunlarından biri ve en başından beri bizimle hep koordine çalışan ve her türlü desteği esirgemeyen gastroenteroloji bölümünden doçent doktor Bilge Şahin Akkale'den toplu olarak soruların cevaplarını rica edeceğiz.
Teşekkür ederim. Herkese hoş geldiniz diyorum. Gerçekten sorular birbiriyle bağlantılı gibi duruyor. O yüzden hepsine beraber yanıt vermeye çalışacağım. Uygun diyetle alakalı olarak soru sorulmuş. Yani bu hastalarımızda klinik tablolarda farklılıklar olabiliyor. Bir kısım hastalarımız birazcık daha yatağı bağımlı, biraz daha az hareketli ya da hareketsiz iken bir kısmı oturabiliyor, kısmen hareketli olabiliyor. Bu yüzden her çocuk için aslında beslenme ihtiyacı ve de kalori ihtiyacı kendine özel olarak düzenlenir. Yani daha az hareketli olan çocuklarımızda normal sağlıklı bir çocuğa göre daha az kalori ihtiyacı var iken birazcık daha hareketli olan çocuklarımızda daha normale yakın bir kalori desteği verebiliyoruz. Dolayısıyla yani kişiye özel olarak bir kalori desteği vermek uygun. İçerik anlamında protein, karbonhidrat ve yağ açısından dengeli olması gerekiyor. Az önce de bahsi geçti. Yağ metabolizması ile ilgili olarak bu hastalarda çok ciddi bozukluklar, farklılıklar olabiliyor. Yine bu da kişiye göre değişken şekilde. Dolayısıyla özellikle gastrointestinal sistemde motilite bozukluğu dediğimiz hareket bozukluğu, gastroözofageal reflü, mide boşalım zamanında gecikme gibi gecikme olan çocuklarımızda yağ içeriğinden zengin olan yiyecekler birazcık daha gastrik boşalmayı yavaşlatacağı için reflüye yatkınlık yapabiliyor. Bazı sindirim problemlerine yol açabiliyor. Dolayısıyla yağı çok fazla üstün bırakmamaya çalışıyoruz. Hatta bazen kısmaya çalışıyoruz. Bunun dışında lif özellikle bu hastalarda beslenme içeriği açısından önemli. Çünkü çoğunda mide bağırsak sistemiyle alakalı olarak hareket bozuklukları oluyor ve birçoğunda kabızlık problemimiz var. %60-70 diyebileceğim oranlarda kabızlık problemi var. Bu yüzden de diyetimiz ne olursa olsun içinde lif açısından zengin olmasını istiyoruz. Tüp ile beslenen çocuklarda, yani nazogastrik tüp ya da mideye tüp, gastrostomi tüpüyle beslenen çocuklarımızda genellikle enteral beslenme solüsyonları kullandığımız için bu enteral beslenme solüsyonlarındaki beslenme içerik dağılımı aslında bizim eksiklik beklemediğimiz bir içerik dağılımı. Dolayısıyla onlarda çok fazla hem vitamin hem de makronutrient dediğimiz protein, karbonhidrat ve yağla ilgili eksiklik beklemiyoruz. Ama daha sofra gıdasıyla beslenmeye meyilli ya da en azından diyetin büyük bir kısmını bundan oluşturan çocuklarımızda diyet içeriğinde bazı zayıflıklar görebiliyoruz. Çünkü bu hastalarımızda reflüye yatkınlık, işte mide boşalım zamanındaki uzamalar ve de kabızlık gibi olan problemler bazen beslenme reddini beraberinde getirebiliyor. Çocuk istediğimizden daha az alabiliyor. Bazen de daha fazla alabiliyor. Dolayısıyla hareketsizlik de söz konusu iken verdiğimiz birazcık daha yüksek olan kalori bu çocuklara obezite olarak, hani kilo olarak geri dönebiliyor. Bu da bazı solunum problemlerinde hatta kötüleşmesine yol açabiliyor. Kusma eğer eşlik ediyorsa tabloya, bu da alım eksikliğinin bir sebebi olabiliyor. Dolayısıyla biz burada dediğim gibi tamamen tedavi ve de tedavi değerlendirmesinde ve de yönetiminde hastaya özel olarak davranmaya çalışıyoruz. Lif içeriğindeki bu zenginleştirme çocuğun kabızlık problemini azaltarak aslında reflü yatkınlığı da azaltmaya kısmen faydalı olabilecek olan bir şey.
Eğer eksik beslenmeden şüphe ediyorsak bu hastalarda biraz önce yine bahsi geçti. Tüm vitamin ve de minerallerle alakalı eksikler görebiliriz. Özel olarak SMA'lara özel şu vitamin daha eksiktir diyebileceğimiz vitamin aslında eksikliği yok. Ama genel olarak çocuklarımızın takibinde özellikle solunum problemleri de çok yaşadığı için bu çocuklar oksijenizasyon düzeyini sağlamak, optimum oksijenizasyonu sağlamak için demir eksikliği açısından özellikle takip etmek ve var ise eğer onu desteklemek gerekir demir eksikliği varsa. Bunun dışında yağda eriyen vitaminlerle ilgili olarak vitamin A eksiklikleri bazen görebiliyoruz. Özellikle beslenme eksikliği söz konusuysa. Fazla beslenme söz konusuysa da kan yağlarındaki yükseklikler ve de hiperlipidemiler görebiliyoruz. Yine yağ asidi metabolizma bozukluklarına bağlı olarak bu hastalarda kan şekeri dengesizlikleri görebiliyoruz. Kan şekeri düşüklüğü ya da yüksekliği anlamında. Bu açıdan kaloriyi de kısıtlamak bazı hastalarımızda gerekebiliyor. Bunun dışında biraz önce de kısmen bahsi geçti aslında, hani hareket, genellikle hareketsiz oldukları için bu hastalarımız D vitamini eksiklikleri ve de kemik sağlığıyla alakalı olan problemler sık görülüyor. Ama aynı zamanda SMA genin de biliyoruz ki kalsiyum ve de kemik metabolizması üzerine bir takım etkileri var. Dolayısıyla bu hastalarımızda yani hareket hiç olmasa bile D vitamini eksikliği ve de kemik mineralizasyonla ilgili olarak tetkiklerin, takiplerin, kemik yoğunluğu ölçümlerinin, kalsiyum, fosfor replasmanlarının, eğer kemik kırıkları öyküsü varsa bazen bifosfonatların desteği gerekebiliyor. Bu konuda endokrinolojik yardım uygun olabilir. Ve yine beslenme konusundaki düzenli testlerimizde makronutrient eksikliği açısından protein düzeyi, kan yağları düzeyini belli aralıklarla bakmamız, ferritin, demir metabolizması ile ilgili olarak demir, demir bağlama kapasitesi, vitamin B12, vitamin A düzeyi, folik asit gibi olan vitaminlerimizin aralıklı olarak kontrolü ve de gereğinde desteklenmesi uygun. Az önce yine hocamızdan bir duyum almıştık. Bazı metabolik hastalıklarda kullanılan karnitin gibi gıda takviyelerinin aslında denendiğine dair. Ama bu konuda hem tanı hem de tedavi kılavuzlarında kesinlikle verilmesi gerekir gibi bir söylem olmadığı gibi yararı da çok fazla bulunamamış. Dolayısıyla SMA hastalarının özel bir gıda takviyesi bildirilen yok. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam. Aynı zamanda bizim SMA hastalarımızda hem beslenme hem solunumla ilgili sorunların birçoğunun altında yutma disfonksiyonları oluyor. Biz klinik olarak aslında çok koordine çalıştığımız yutma terapistlerimiz var. Çok şanslıyız. Bundan sonraki soruları o yüzden yutma terapistimiz Aylin Torgul'dan cevaplandırmasını rica edeceğiz.
Herkese merhaba tekrardan. Özellikle tip 1 için konuşacak olursak ortalama 6. ayda, bazen daha öncesinde de yutma güçlüğünün başladığını görüyoruz. Burada başlangıçta emme, yutma, nefes koordinasyonunda zorlanma, beslenirken yorulma, beslenme süresinin uzaması, beslenirken istemsiz öksürüklerin olmasını bekliyoruz. Bazen yeterli beslenmenin sağlanmadığı durumlar da oluyor.
Beslenme esnasında istemsiz öksürükler de gözleniyor ama öksürük refleksinin iyi olmadığı durumlarda sessiz aspirasyon dediğimiz durumlar da olabiliyor. Bunun için de mutlaka aletsel bir yutma değerlendirmesinin yapılması gerekiyor. Burada altın standart tabii ki videofloroskopik yutma çalışması, yutmanın bütün fazlarını görüp hangi kıvamlarda aspire edip etmediğini detaylıca görebiliyoruz. Tedavilerde de telafi edici ve tedavi edici olarak yutma rehabilitasyonunu ikiye ayırabiliriz. Telafi edicilerde kıvam modifikasyonları, postür ve manevra değişiklikleri, adaptif araç gereç kullanımı yapılabilir. Tedavi edicilerde de oral motor yapılarının güçlendirilmesi, buna bağlı dil, dudak ve çiğneme kaslarının güçlendirilmesi, yutma, larengeal elevasyonu artırmaya yönelik nöromüsküler stimülasyonun yapılması, yine bu kasları güçlendirmeye yönelik çalışmaların yapılması gerekli. Yutmayla ilgili aktif bir şikayet olmasa bile dediğim gibi sessiz aspirasyon ihtimaline karşı hastaların mutlaka değerlendirilmesi, yine aktif şikayet olmasa bile koruyucu amaçlı terapilerin verilmesi gerekiyor. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi aslında bundan sonra geldiğimiz bölüm hepimizin çok farkında olduğu ama çoğunlukla da ihmal ettiğimizi de fark ettiğimiz bir bölüm. Özellikle psikoloji ve bu kronik hastalığı olan çocuklarımızın, ailelerimizin bazen destek, yani tedavi veren hekimlerin de ihtiyaç duyduğu bir alan. Bu açıdan da biz de Profesör Doktor Ayşe Burcu Erdoğdu'yu bu soruları toplu olarak cevaplamak üzere davet ediyorum.
Teşekkürler Gülten. Ben sorular geldiği zaman aslında ben de biraz düşünmek durumunda kaldım bu sorularla ilgili ne söyleyebilirim diye. Psikiyatri çünkü biraz aslında bu çocuklarda bu kadar fiziksel tıbbi sorunlardan hani arta kalan ve geride ailelerin enerjisini yatırmaya belki birazcık da hani çok istekli olmayacakları bir alan ama birinci soruda mesela benim oğlum 7 yaşında, okuma yazmaya geçme konusunda çok sıkıntı yaşıyoruz. Hala geçemedik. Dikkat eksikliği, odaklanma gibi sorunlar var. Bunlar SMA ile ilişkili olabilir mi gibi bir soru var. Doğrudan baktığımızda aslında kas hastalıklarının hiçbirisi psikiyatrik hastalıklarla doğrudan ilişkili değil. Sadece şöyle bir şey söylemek mümkün. Psikiyatrik hastalıkları ikiye ayırmak gerekirse bir nörogelişimsel bozukluklar dediğimiz durumlar var. Bir de daha sonradan çevresel faktörlerin ya da yapısal yatkınlıkların da etkisiyle ortaya çıkabilecek kaygı, depresyon gibi hani duruma özgü belirtiler var. Nörogelişimsel bozukluklar bizim gelişimsel hastalıklar dediğimiz hastalıklarla sık görülebilir ve dolayısıyla dikkat eksikliği gibi, öğrenme güçlükleri gibi, algılama güçlükleri gibi, Bazen konuşma bozuklukları ya da işte mental retardasyon dediğimiz zeka ile ilişkili durumlar da böyle kas hastalığı olan çocuklarda görülebiliyor. Doğrudan ilişkili değil ama hani benim gözlemlerim belki klinikte dikkat etmek gerektiği yönündedir. Ama benim vurgulamak istediğim şey burada birazcık daha farklı. Bu çocuklarda genelde zeka korunmuş oluyor ya da algılamayla ilgili çok belirgin günlük hayatta işlevselliği bozacak algılamayla ilgili çok belirgin bir durum görülmüyor. Bu bir avantaj bazen, bazen bir dezavantaj oluşturabiliyor. Çünkü çocukların farkındalığı ve algılaması yaş ilerledikçe de arttıkça durumu daha iyi algılayabiliyorlar, daha iyi farkına varabiliyorlar ve bununla ilgili zaman içerisinde bu çocuklarda özellikle depresyon ya da kaygı, içe çekilme belirtileri çok sık görülmeye başlıyor. İşte belki bizim burada müdahale kısmımız burada daha önemli olabiliyor. Yine diğer sorularda da hani baktığımda neler yapabiliriz bu çocukların mental olarak güçlenmesi için denmiş. Bir kere rutinlerden şaşmamak lazım. Günlük hayatın içerisinden kopmamak lazım. Yani bizim her ailelerin de belki psikiyatrik anlamda desteğe ihtiyacı olabilir. Çok kolay bir durum değil bu, bununla baş edebilmek. Bir annenin, bir babanın bir tür yas süreci gibi de düşünebiliriz aslında. Sağlıklı çocuğun beklentisi içerisinde olan ebeveynin karşılanmamış bir ihtiyacı ve bununla ilgili bir kayıp. Bununla ilgili çoğu ebeveyn kendi içlerinde belki ifade dahi edemedikleri bir süreç yaşıyor olabilirler. Anne baba ne kadar güçlüyse çocuk o kadar güçlü ruhsal olarak baktığınızda. Hele yaşı küçük olan çocuklarda bu, yani bir çocukta bir belirti çıktığında biz döner anne babaya bakarız. Dolayısıyla kaygı, depresyon gibi içe çekilme belirtileri varsa eğer, bir anne babalar mutlaka kendileri açısından destek almayı unutmasınlar. Çocukları mutlaka bir uzmana, psikolog ya da psikiyatrist, bu uzmana mutlaka gösterme varsa şansları böyle bir şeyde bulunsunlar, girişimde bulunsunlar. Günlük rutinlerden kopmamaya mümkün mertebe gayret etsinler. Yani o gün yemek, içmek, işte dışarıya çıkılacaksa, bir parka gidilecekse bazen daha eve kapanmalar görülebiliyor. Fiziksel aktivitelerinde zorlaşması nedeniyle. Mümkün mertebe bunları aksatmamak ve sosyal ilişkilenme çocuklarda çok önemlidir. Yani oyun arkadaşları, hele küçük çocuklar arkadaşla büyürler. Dolayısıyla bu çocukları mümkün mertebe eğer imkanları varsa kardeş, arkadaş, kuzen gibi ortamlardan kopartmamak çok temel çocuğun mental sağlığını korumak açısından. Yine bakıyorum tecrübelerimiz neler bununla ilgili. SMA'lı çocuklar da aslında doğrudan SMA takip ettiğim bir çocuk olmadı mı? Kas hastalığıyla takip ettiğim çocuklar çok fazla oldu. Özellikle yaş ilerledikçe durumun açıklanması ve bu sürecin hani gidişatının çocuğa açıklanması çok önemli oluyor. Durumu nedir? Daha net bilgi verebilmek. Bazen aileler bu konuda belirsizlik yaşayabiliyorlar. Ne kadarını anlatmamız gerekiyor? Çocuk ne kadarını bilsin? Ya da hani ilerledikçe durumu nasıl açıklayalım, nasıl anlatabiliriz? Ben çocuğun yaşına uygun bir dil kullanılması, Anlayabileceği kelimeler seçilmesi ve basit bir şekilde anlatılması taraftarıyım. Yapabilecekler ya da yapılamayacaklar kısmında çok fazla hani ileriye dönük yordayıcı cümleler kullanmamakta fayda var. Çünkü kimse bilemiyor çok uzun vadedeki geleceği ama kısa vadede bugün, yarın ya da önümüzdeki yıl içerisinde neler yapılabilir? Okula gidilebilir mi? Evde neler yapılabilir? Bunlarla ilgili çocuğun kafasını netleştirmek, durumu anlamasına yardımcı olmak önemli. Yine kaygısı olursa bazen hani anneler babalar bunu söylüyorlar, benimle yatmak istiyor. Ya da işte odada yalnız kalmak istemiyor, dışarıya tek başına çıkmak istemiyor da benden ayrılmak istemiyor. Çocuklar yapışabilirler ebeveynlere, onlardan bir güven duygusu hissetmek isteyebilirler. Ben burada çok katı değilim. Bazen hani çocuklar büyürken deriz ya, biraz bırakın çocuklar uzaklaşsınlar ama böyle çocuklarda ben çok katı olunmaması taraftarıyım. Çocuğun ihtiyacı varsa karşılanabilir. Anneye sarılmak istiyorsa, anneyle uyumak istiyorsa ya da dışarıya anneyle çıkmak istiyorsa, çok hani anneyi ve babayı yormayacak şekildeyse ben bu ihtiyaçların karşılanabileceğini düşünüyorum. Yine içe kapanma belirtileri varsa, depresif belirtiler varsa mümkün mertebe çocukla sosyal hayatı da aksatmadan bir psikiyatriste de başvurarak, gerekirse ilaç tedavisi de kullanarak bu anlamda bazen çünkü çok zorlandığımız durumlarda ilaç tedavileri mutlaka kullanıyoruz. Yani bir yardım almakta da fayda var.
Burcu hocamıza çok teşekkür ediyoruz.